Bu hafta, Boğa burcundaki bireyler için aşk ve ilişkiler oldukça ön planda olacak. Venüs'ün Koç burcunda hareket etmesi, romantizm ve tutku dolu anların habercisi olabilir. Boğa erkeği için duygusal bağlarınızı güçlendirmek ve partnerinizle derin iletişim kurmak önem kazanacak. Boğa kadını ise ilişkisindeki dengeyi korumak ve sevgisini açıkça ifade etmek üzerine odaklanabilir. İş ve kariyer alanında ise Satürn'ün Balık burcunda ilerlemesi, sabır ve disiplin gerektiren bir döneme işaret ediyor olabilir. Boğa burcundaki güneşin enerjisi size motivasyon ve kararlılık kazandırırken, Mars'ın Aslan burcunda olması ise yaratıcılığınızı ve liderlik özelliklerinizi ön plana çıkarabilir. Sağlık konusunda ise dikkatli olmak önemli. Ayın Başak burcunda ilerlemesi, detaylara daha fazla dikkat etmeniz gerektiğini gösterebilir. Spor ve beslenmeye özen göstermek, enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olabilir. Finansal durumda ise Uranüs'ün Boğa burcunda olması, beklenmedik harcamalar veya gelirlerle karşılaşabileceğinizi işaret edebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve tasarruf yapmaya özen göstermek faydalı olabilir. Son olarak, bu hafta kendinize zaman ayırın ve içsel dünyanıza odaklanın. Pluto'nun Kova burcunda olması, derin düşüncelere dalmanızı ve kişisel dönüşüm sürecinizi değerlendirmenizi destekleyebilir. İç sesinizi dinleyerek hayatınızda gerekli olan değişiklikleri yapmaktan çekinmeyin. Bu hafta duygusal ve zihinsel dengeyi koruyarak hayatınızın farklı alanlarında dengeyi sağlamak için adımlar atabilirsiniz. Kendinize olan güveninizi arttırarak karşınıza çıkan fırsatları en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Yaratıcılığınızı ve içgüdülerinizi takip ederek hedeflerinize emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.